Günaydın. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. <laughs> Biz şimdi Edirne Cup yarışına gidiyoruz. Tabii ki Edirne'de. <laughs> Geçen Edirne'de Ocak yarışına gitmiştik sanırım en son. O da milli takım seçmesiydi. Bu 5. Edirne Cup olacak. Şu an yoldayız. Servisle gidiyoruz. Bu sefer trenle gitmiyoruz. Normalde her zaman trenle gidip oradan otobüsle Edirne'ye geçiyorduk ama bu sefer direkt servisle Edirne'ye gidiyoruz. Şimdi yoldayız. Biraz uyuyacağız çünkü saat daha 6.30. Sonra yine büyük ihtimal direkt otele geçeriz. Yani otelden sonra yüzeriz diye planlıyoruz. O zaman otelde yine görüşürüz.
Kendinize cici bakın.
Biz size güncelleriz. Evet, biz şimdi mola verdik.
Merhabalar.
Mola verdik, hemen bir mercimek çorbasıyla pilav aldık. Şu. <laughs> Mercimek çorbasıyla pilav aldık. Şimdi yiyoruz.
Burada da Ela Melis ve Kerem Topal var.
Bu yeni bir karakter bakın.
Yeni karakter kilidi açıldı. Arkada Delfin Doğan var. <laughs>
Şimdi kaç saatimiz kaldı?
1,5 saatimiz falan kaldı.
Tamam. O zaman o kadar çok uyuduk ki biz normalde hiç uyuyamazdık yolda.
Bütün yolu uyuduk. Daha yeni kalktık. Daha uyumayız. Edirne'de artık otelde tekrar görüşürüz. Oda turu.
Oda turu.
Bye. Hoş geldiniz.
Hello. Sanki evine oluyor. Şimdi burası giriş. Sonra burada tuvaletimiz var hemen. Şöyle göstereyim. Böyle. Burada duş. Gayet yeterli bir alan. Sonra burada odamız var. Biz zaten bu yatak iki yatağı yine birleştireceğiz bildiğiniz üzere. Burada kocaman bir yer var. Burası da Melis'in yatağı. Böyle bir yerimiz var ve burada aynı yerde kalıyoruz ama farklı odada kalıyoruz. Buradan da manzaramız hemen hemen gösteriyorum. Buradan da manzaramız tam köşeye bakıyor. Nerede havuz? Şurada. Şurada sanırım. Böyle.
Şurada.
Gösterdim zaten. O zaman biz birazdan havuza geçeceğiz.
Ne kadar güzel gözlerim olduğunu da göster. Tamam.
Görüşürüz. Bye bye. Şimdi havuza gidiyoruz, ısınma havuzuna. Kombinlerimiz GS.
Arma için yüzeceğiz.
Şimdi havuzda yine açacağız. Şimdi biz ısınma havuzuna geldik. Yani ısınmaya geldik. Şurası değişmiş bu arada, scoreboard. Yani scoreboard dediğim de şey işte sonuç listesinin olduğu yer.
Böyle göstereyim. Şu an çok kalabalık değil ama daha çünkü shuttle servise gelmedim.
Servisler 5 dakika sonra kalkacak. Böyle yarış da çok kalabalık bir yarış değil.
Biz de hemen ısınıp hemen gireceğiz. Şu an ısınıyoruz. O zaman biz yüzelim. Evet. Şimdi Ocak ayında yaptığımız şeyi yineliyoruz. Burada Melis var. Ama bu sefer Sudem ve Kerem de var.
Yeni karakter.
Şimdi yine file markete gidiyoruz.
Ya bu kadar memnuniyetsiz olma bizden.
Yine markete gidiyoruz.
Su alacağız. Biraz daha abur cubur atıştırmalık falan alacağız.
Bunda mont almadı. Çünkü dedi ki Kerem'le biz aldık. Dedi ki hava soğuk olmaz. Ama saçlarımız ıslak ve umarım hasta olmazsınız.
Olmadı. Kafam kapalı. Diyaret yayını Sudan.
O zaman biz azıcık alışveriş yapalım. Bye.
Bye.
Şimdi biz ders çalışıyoruz. Çok garip bir şekilde Sudem de çalışıyor. İnanılmaz yani. Ben gözlerim yaşardı. Ama vizeleri olduğu için çalışmak zorundaymış. Ben de şu an integral çözüyorum. Ay.
Dizim.
İntegral çözüyorum ve tripod olarak Melis'in dizini kullanıyorum o yüzden.
Dizim titriyor.
Yarın 200 karışık var. Melis'in 50 sırtı var. Sudem'in hem 200 karışık hem 50 sırtı var. Bu Edirne Cup'a çok fazla kişi gelmediği için seriler çok hızlı gidecek. O yüzden yani sabah erkenden gideceğiz yarışa. Yarışacağız zaten 50 sırt son yarış ama arada hani bir saat falan var. O yüzden çok beklemeyeceğiz. Sabah kaçtaydı servis? 7:20 mi dedim?
7:20'de servisimiz var.
7:20'de servis var.
O yüzden 6:50 gibi ama işte yer kalmazsa falan diye 7 çeyrekte çıkacağız.
Evet.
O yüzden 6:50 gibi de kahvaltıya ineceğiz.
Kahvaltı ineceğiz. Akşamdan yapıp yatarız çantamıza.
Evet, eşyaları hazırlar yatarız ya.
Yapıp yatar. Ha tam doğru söyledim. Yapıp yatarız.
Zaten saat 10. Çok aşırı geçe kalmayız.
Evet.
Ama çok erken de yatmaya gerek yok.
Azıcık daha ders çalışalım sonra uyuyacağız zaten. O zaman iyi geceler.
İyi geceler.
Günaydın.
Günaydın.
Şimdi biz kahvaltımızı yaptık. <clears throat> 15 dakikada falan hemen böyle çok hızlı bir şekilde kahvaltı yaptık. Çünkü <clears throat> hesapladığımız saatte aşağı inemedik. Hep iniyorduk ya, ne oldu?
Yani kalabalığız belki de biraz yavaş hareket etmişizdir.
Evet. Neyse işte hemen kahvaltımızı yaptık. O yüzden orada çekemedim çünkü zaten çok hızlı yedik. Sonra işte şimdi servise bindik. Birazdan havuza geçeceğiz.
Sonra benim 2 tane yarışım var. 200 karışık 50'si.
Benim bir 200 karışık. İlk yarış benim. Hatta ilk serideyim.
İlk yarış ve son yarış benim.
<laughs> İlk serideyim. Direkt yüzeceğim gideceğim.
Beklemeyeceğim ben.
Beklerim. Beklemem.
Yo.
Bilemeyiz. <laughs>
Ne güzel yo diyordum sana.
Ya.
Yok.
O zaman
Havuzda görüşürüz.
merhaba. Şimdi biz sabah 200 karışık yüzdük, o 50 sırtlı yüzdü.
İyiydi iyiydi.
Yani sayılır. Akşam daha iyi yaparız inşallah. Şimdi yemekte pilav ve sanırım kuzu vardı. Tam bilmiyorum ama dana değildi.
Kuzu muydu anlamadım ki.
Ve biz de hani genelde dana yediğimiz için biz de dedik hani midemizi bozmasın. Biz de dışarıdan bir tane dürüm söyleyip ikiye bölüştük. Şimdi hemen onu yiyeceğiz. Sonra hemen yatacağız. Sonra finallere falan gideceğiz. Finaller saat kaçta?
Finaller 5'te başlayacak.
5'te başlayacak. 3'ü 20 geçe servis vardı. O zaman biz hemen yiyelim, hemen yatalım.
Görüşürüz.
Bay bay. Hocam video çekiyorduk.
Video çekiyoruz abi.
Hiç benden bahsetmeyin, tamam mı? Bir şey söylemeyeceğim.
Evet, biz şimdi 200 karışık yüzdük.
Çıktık, ben açık yaşta birinci oldum.
Ay. Ben gençle ikinci oldum. Madalyalar çok güzel bakın.
Evet, Aybars hocamın tasarımı. Lütfen madalyaların hepsini Aybars abi tasarlasın.
Madalyalarımızı lütfen.
<laughs>
Abi tasarım çok iyi çünkü 100.
Çok güzel.
yıl var. Gözlük, Edirne Kapı'nın. Merhaba hocam.
Hayırlı Ramazanlar.
Ağzıma da sakız verin. <laughs>
Ama biz yüzücüyüz yani.
O yüzden ya yarışları nasıl oruçtum?
Normalde ben tutuyorum.
Ben de off günlerimde tutuyorum bu arada.
Tamam şimdi 200 benim yaşım bitti.
Simay'ın yarışı bitti. Benim 50 sırtım var.
Onun 50 sırtı var. 200 karışıktan madalyayı tamamladık.
Geriye kaldı 100-200 sırt.
Ben şimdi yarış sonu bekleyeceğim. Onların çünkü 50 sırt falan var.
Çünkü o da arkadaşına ve en yakın arkadaşına tezahürat. Görüşürüz tekrardan. Güncelleme yaparız durumları. Bye bye.
Obur suyla. Biz şimdi otele geldik. Yemek yiyeceğiz. 50 sırt yüzdüm.
Kötü yüzmedim. Yani best time artı 18 salise. Ama madalya alamadım.
Olsun. Olsun. Şimdi yemek yiyeceğiz, sonra yatacağız, uyuyacağız.
Ne kadar güzel gözüküyoruz.
Allah. O zaman odada görüşürüz.
Bye.
Bye.
<laughs> Bye.
Bye.
Ellerimizin rengine bak.
Bye.
Bye. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Odaya geldik. Bir üstümüzü değiştirdik, yani pijamalarımızı giydik.
Pajama. Pajama.
Şimdi Aybars hocamızla toplantıya gidiyoruz lobiye.
Lobide toplantı.
Görüşürüz.
Hemen bir durum güncellemesi yapayım dedim. Ve şimdi sabah kalktık, yüz sırtımız vardı. Hemen kahvaltı yaptık. Yüz sırtta yani sabah göre hepimiz iyi açtık bence. Şimdi 100 sırt akşam finallerine gidiyoruz. Servise yetişeceğiz. Yani servis kaç dakika sonra kalkıyor? 7. 7 dakika sonra servis kalkıyor.
Yine sudan bekliyoruz.
Evet, şuradan yok.
Hi.
Şimdi biz 100 sırt yüzelim. O zaman yani umarım güzel geçer. İnşallah inşallah.
Yarışa gitme hata.
Yarışa gitme hata geçiyordum.
Neyse. Madem gittim days away.
Görüşürüz. Arkadaşım boyum şaka mı? Boyumun şaka mı? Selam.
Bu güneş. Hello.
Bugüne şaka mı? Madalya.
Kötü yüzdüm yani. Kötü yüzdük. Ama olsun.
Evet. Ay, madalya grubumuz.
Evet. Edirne Cup uluslararası.
Ama güneşimizi söndürdü Yunan çocuk.
Abi öldüm öldüm. Kör oldum. Ne yaptın? İyi kötü mü? İyi değil. Benimki de aynı. Devam.
Ne yapacağız biz? Yarın 200 sırt var.
Yasaklansın.
Hayır, bence artık yeni sırtçı yasaklansın.
Evet abi bütün ülke sırtçı oldu ya. İstemiyorum.
Olsun, bunu koyacağım ama.
Bunu mu?
<laughs>
<laughs> Sorry. Madalya töreni için bekleyen var mı?
Biz o zaman şimdi madalya alalım.
Biz. Okey çok. Ay Galatasaray'dır ya.
Onu dopinge aldılar.
Evet şimdi doping, madalyadan sonra doping testine gideceğim. O yüzden Simay'la beraber dönemeyeceğiz otele. Çünkü ben daha yeni çişim yapmıştım. Ve şu an hiçbir şey yani hiçbir şey hissetmiyorum.
Hayır. Ama ya. Nasıl telefonunu kilitledin? Abi şifreni mi unuttun, ne yaptın?
Abi bir şey diyeceğim. Böyle kapı aç kapı aç yapınca oluyordu sanki.
Madalya. Selam. Biz şimdi iyi geceler yaptık. Sonra günaydın tünaydın yaptık. Sonra bir daha iyi geceler günaydın yaptık. Akşam finallerindeyiz. 200 sırt sabah çok aşırı rahat yüzdük yani. Ben öyle yüzdüm açıkçası.
Ben de.
Sudem de öyle yüzmüş. Çok aşırı rahattı. Zaten Aybars Hoca da şey dedi, hani rahat başlayın falan dedim. Biz de bayağı yan yanaydık zaten. Kendimizi antrenmandaymış gibi hissettik. O da ayrı bir konu. Sonra şimdi final izleyeceğiz.
Ha, o gıdım şaka mı? Bir daha anlat hepsini. <laughs>
Ya hayır, oraya kadar anlatamam. Bir daha gel.
Tamam o zaman kesersin.
Bir daha gel.
Ha, o. <laughs>
<laughs> Buraları keseceğim zaten.
Hi. <laughs> Dur kapayım. Abi dur bekle, tam gelemedim ya. Elem beni biraz kayar mısın?
Ha.
<laughs> Değilim bile.
Neyse şimdi biz final yüzmeye geldik. Valizlerimizi hemen servise koyduk. Yukarı çıktık. Çantamız biraz ağır. Neden? Çünkü her şeyi tıkıştırdık. <laughs> Şöyle tıkıştırdık.
Benim valizim kapanmadı zaten. <laughs> Videomu koyarım oraya.
Benim? <laughs>
Araya bir info veririz.
Şimdi bir ay.
Saat 3:50 mi?
Evet.
Evet, saat 3:50. Bizim yarışımız 5:50. 2 saat.
25 dakika sonra gireceğiz.
Bir 25 dakika sonra ısınmaya gireceğiz. Sonra bir saat falan çıkacağız.
Yarış.
Sonra yarışa gideceğiz. Umarım gençler bir, açık yaş bir.
Lütfen, lütfen yani.
Yani benim biraz zor, yani zorlayacak gibi.
Benim de yani.
Aynı şekilde Simay'ın da. Bakalım inşallah.
Bu sefer normalde yarışlara ara verilip madalya veriliyordu. Şimdi yola çıkacağız diye.
Evet.
Görür müsünüz bilmiyorum. Tam
<laughs> Şurada. Şuranın altında.
şurada
<laughs> Oraya almışlar kürsüleri.
yeni madalya kürsüsü yaptılar. Orada yarışlar yüzülürken madalya verecekler. O zaman biz yüzelim.
Yarış çıkışı durum güncellemesi yaparız.
Tabii ki. O zaman bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Madalyalarımızı gösterelim. <laughs>
Şimdi günü kapatıyoruz. Biraz fazla ses var.
Yarışımız bitti.
Yarış bitti. Şimdi yemek yemeye gideceğiz.
Yemekten sonra da yola çıkacağız.
Evet.
Yolda yine çekeriz ama şu an çok ses var.
O zaman burada kapatalım hemen. Havuzda son bir şey. O zaman yemek yerinde görüşürüz.
Bye bye.
Melis leylek gördü hemen. Martini çıkasın asıyor.
Saadet Hoca bizim bileklerimize bağlayıvermişti geçen.
Hello. Şimdi çok genel bir durum güncellemesi yapacağız.
Hello.
Biz 200 sırt yüzdükten sonra madalyamızı aldık. Madalya da normalde çekecektim. Ama size anlattığım gibi hemen böyle arka arkaya verildiği için biz o kadar çok koştuk ki madalyamıza zor yetiştik.
Son seans olduğu için. Ben saçımı merdivenlerde taradım ve tarağı yukarı çıkan bir çocuğun eline tutuşturdum Bursa'dan yani.
Yani çok aniydi ve herkese böyle pardon pardon yapıp üstüne falan çıktık insanların. Gerçekten hani eşyalarımı bıraktım, madalya taktık gittik böyle. Hemen sonra falan yüzdük. Sonra servise bindik. Ama şöyle bir şey oldu. Her zaman yemek yediğimiz yerde, normalde Edirne dönüşünde her zaman bir yerde yemek yiyoruz.
Bir tane ciğercide yemek yiyoruz da.
Evet, hamburger falan yiyoruz. Ama tabii Ramazan'da olduğumuz için iftarda ve yüzücüler çoktan oraya gitmiş.
İftar saati.
Her yer doluydu. O yüzden biz oraya giremedik bile yani. Serviste bekledik.
Yola çıktık şimdi.
Direkt yola çıktık. Sadece bir tane çorba içtik yolda.
Bir yerde durup çorba içtik, hani çok açız diyorduk.
Evet, bir yerde durduk.
Şimdi düzgün bir yer arıyoruz yemek için. Umarım en kısa sürede buluruz onu da. Saat 9:30. Saat 9:30. <laughs> İnşallah düzgün yemek bir yeri buluruz yani hemen bir şekilde.
Evet. Çünkü biraz biraz acıktık.
Karnım gurulduyor.
Onun dışında başka güncelleme yok gibi ya. Bu yarış nasıldı?
Sınavım var.
Gayet güzeldi.
Benim için de gayet güzeldi. Çok antrenmanlıyız zaten. Bir best time beklemiyorduk.
Evet. Benim iki tane best time oldu.
Benim için gayet yeterliydi yani.
Ya ne kadar güzeliz. <laughs>
O zaman biz artık yemek yemek istiyoruz.
Oh. Yemek yerken falan çekeriz ya. Ben çok açım, yoksa Simay yiyeceğim.
<laughs> Ben sana yemezsem iyi. Öyle burada da video yapıyoruz.
Hazırlanıyor.
Ya ben hazırlıyorum, baba yapmıyor.
Ben de videolara gülüp yorum yapıyorum. <laughs>
O zaman en kısa sürede açmak dileğiyle.
Görüşmek üzere. Umarım. Saat 9.30 güncelleme yapacağım bak yemek yerken. <laughs> 9.30 anlamadıysanız.
<laughs> Sonra görüşürüz.
8.'ye söyledim.
<laughs> 9.30.
Bye. Bye.
Bye. Allah. Durum güncellemesi saat 10 çeyrek.
Arkadaşlar saat 10 çeyrek geçiyor.
<laughs>
Hala gelemedik. Baktım az önce 1 saat 15 dakika diyor. <laughs> 11.30. 11.30'da ben
Gerçekten krize gireceğiz.
çok sinirimiz bozuldu. Bakın ne yiyeceğiz. <laughs> Çıkar çıkar. Utanma. Salatalık var yenme.
Şey yaptık. <laughs> Şuradan bile. Şimdi biz
Başta muz mu dedik, sonra salatalığa karar. <laughs> Arkadaşlar çok açız.
<laughs> Şimdi birazdan beni yiyecek.
Yiyeceğim. Abi ne kadar çirkin oldum.
Karnım ağrıdı gülmekten. Bize diyorlar ki hala.
Açım.
Bize hala diyorlar ki 1 saat 15 dakikanız var.
1 saat 15 dakika.
Saat 10 çeyrek.
Abi
10 çeyrek.
10 çeyrek saat.
Gözüm seyirmeye başladı.
Saat 9.30'da dediler ki 1,5 saat var. <laughs> 10 çeyrek oldu, 1 saat 15 dakika.
<laughs> Neyse. Allah'ım inşallah doyarız.
1 saat 15 dakika için elinizdeki atıştırmalık.
Dur.
Ha bir de bunlar var.
O zaman güncelleyeceğiz. Güncelleyeceğiz.
Efendim? Arkadaşlar saat 11.30. Biz hala yemek yemedik.
Saat 11.30 ve çıkışı kaçırdık. Yani yemek için buradan dönmemiz gerekiyordu. Biz dümdüz gittik. Çıkışı kaçırdık. Yani saat 11.30 ve biz en son öğlen yemeği yedik.
Ve 12'de yedik.
Ve üzerine 200 sırt yüzdük.
12 saattir hiçbir şey yemedik. 12 saattir açız. Ana 12 saat olmuş. Afrikalı çocuk gibiyiz. Kaburgalarım söylüyor. Çok acıktım gerçekten. Bakın kaburgalarıma. Bak.
Bye.
Bak.
Durum güncellemesi.
Arkadaşlar saat 12:10 geçiyor.
Saat 12:10 geçiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Burger'a geldik. Burger kapalıydı.
Buraya geldik.
<laughs> Sonra sipariş alabiliriz.
Burada dediler ki 12'den sonra sipariş alabiliriz.
Çünkü şeyleri yeniliyorlarmış.
Kasaları kapatmışlar bir de.
Şimdi daha yeni aldık.
Sandviç. 12 saatlik açlıktan sonra sandviç ve kahve keyfi. Yani gönül ister burger olsun ama şu an aşırı açız ve bir an önce yemek yemek istiyoruz.
Şaka mı? Gerçekten ya.
O zaman biz yiyelim. Çok acıktık. Bay bay.
Tekrar açarız. Bye.
One day later.
Hepinize merhaba. Video editlerken fark ettim. Videonun kapanışını çekmemişim çünkü direkt hani yemek yedikten sonra direkt uyuduk yani. Uyuduktan sonra saat 5 gibi Eskişehir'e geldik. Ben zaten hemen hani bir şeyler atıştırıp yattım. Sonra da zaten videonun kapanışını dediğim gibi çekmeyi unutmuşum. Yani videonun editi bitti. Ben yani içime sinen bir video oldu bence. Umarım keyif alırsınız. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki yarışta görüşürüz.